Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda hizmet kartlarının tanımlanması konusuna değineceğiz. Bunun için hizmet kartları bölümüne butonuna tıklıyoruz. Sağ tıklayıp yeni ekle butonunu seçiyoruz. Hizmet türümüz bakım, arıza, revizyon veya diğer olarak belirleyebiliriz. Ee, hizmet türü seçimi önemli. Eğer bakımla alakalı bir e, fatura keseceksek, verilen hizmet faturası keseceksek hizmet türümüzü bakım olarak belirliyoruz. Arıza ile alakalı fatura keseceksek arıza türünü seçiyoruz. Bakım olarak belirledik. Ee, bunda bir şey yapalım. Hizmet adına Mayıs ayı periyodik bakım ücreti. K D V oranımız on sekiz, adetimiz, birimimiz adet. Tevkifat uygulamak isterseniz burada da tevkifatı seçerek ilgili tevkifat kodunu oluşturabilirsiniz. Kayıt işlemini gerçekleştirelim. Hizmet kartları hareketlerine şu anda hareket bulunamadığı için ulaşamıyoruz. E, kayıt bilgisi bölümüne e, demo kullanıcısının oluşturduğunu e, bunu düzenlersek yine kayıt bilgisinin demo tarafından düzenlendiğini göstermekte program bize. E, hizmet kartları ile ilgili e, vereceğim bilgiler bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.